Selamlar. Ee, bugünkü konuşmam cüret dengesizliği veya cüret fakirliği. Artık bu iki başlıktan hangisini koyacağımı bilmiyorum. Konuşmanın devamına göre karar vereceğim. Ee, biz cüret dengesizliği diye devam edelim şimdilik. Cüret dengesizliği. Cüret dengesizliği diyerek ne kastediyorum? Kastettiğim şey şu. E, insanların bazı şeylere hiç cüret edememesi ama bazı şeylere de gereksiz yere cüret etmesi. Ee, bu bir sosyal davranıştan çok daha çok ekonomik yaklaşım açısından e, konuşmak istediğim bir konu. Yani sosyal yaklaşım hani şey değil. E, hani bu bununla nasıl konuşur? İşte atıyorum ona bakmayacak kızla konuşmaya çalışan erkek falan böyle bir noktadan değil. Mesela şu. E, bunu kız arkadaşımla da arada bir yaşıyoruz. İşte arkadaşlarımla da yaşadığım bir durum. Mesela bir ev gösteririm. İşte ev olsun on beş milyon lira. Böyle deniz kenarı falan. Bunu nasıl alacağız ya? Buna niye bakıyorsun? Okey tamam da yarın almayacağım ki. Yani belki ömür boyu almayacağım ama bunu niye alma cüreti bende yok? Neden alamayayım ki? İnsanlar alıyor işte. Yani insanlar bunu yapıyor ya. Bu mesela ailemde de çok vardı vaktiyle. Biraz bunları aştık. <laughs> Benim çabalarım sayesinde ama bu insanımızın genelinde var. Ee, çoğu insanda var. Bu sadece bu, yani Türkiye'ye has bir şey değil. Ee, ve genellikle ben bunu bir dengesizlik olarak kabul ediyorum. Çünkü şöyle de bir durum var. Ee, şimdi mesela bir ev alma cüreti bir on beş milyonluk ev olmasın, bir buçuk iki milyonluk bir ev olsun veya bir sıfır araba olsun. Hani bir milyon plus bir hedeften bahsedecek olalım. Şimdi buna cüret edememek nedir? İşte kendimi ben nasıl bir konuma koyarım buna cüret edemezsem? İşte ben düşük gelirli bir insanım. Okey. Bu ön kabul ile ben bu cüret e, seviyesini kabulleniyorum. Yani ben düşük sev düşük ekonomik düzeyde bir insansam tabii ki eve cüret edemem. Okey, tamam, bunu cebe koyduk. Peki güzel kardeşim. Ee, şimdi biraz dayılar gibi konuşayım. O zaman neden iPhone kullanıyorsun mesela? Çünkü senin yarattığın profilde düşük seviyede, düşük ekonomik düzeyde bir insan isen eğer sen neden o iPhone'u alıyorsun? Çünkü iPhone bence yüksek tier ekonomik düzeyde erişilebilecek bir şey. Mesela ben almıyorum şahsen çünkü ben henüz o tier'de kendimi görmüyorum. Aha, alabilir miyim? Çok rahat alabilirim. Alıyor muyum? Hayır. Şimdi burada mesele şu aslında. E, Şimdi bu kadar basite indirgemek tabii ki kolay yolu. Peki neden böyle bir davranış var aslında? Biraz bunu düşünmek lazım. Şimdi bu aslında şöyle bir durum. İnsanlar bir noktadan sonra aman deyip harcıyor. İşte o iPhone o, o, o iPhone. Yani <laughs> adam biriktiriyor ya da kadın biriktiriyor veya biriktirmiyor da, tamam mı? İşte bakıyor, ulan ev alamıyorum. Araba alamıyorum. Şunu alamıyorum, bunu alamıyorum. Allah kahretsin, bir iPhone alabiliyorum. Bir lüksüm var. Onu da alayım. Veya ulan zaten ev alamayacağız. Bari en kralından arabaya bineyim. Hani işte gidip mesela sorunsuz sıkıntısız bir araba almayayım da lüks desinler diye şu arabayı alayım. Bari işte atıyorum işte totomuz düzgün işte koltuk görsün falan. Ya bu biraz fazla saçma geliyor bana açıkçası. Yani biraz fazla bir dengesizlik. Ee, ya tabii ekonominin sebebi genellikle devlet politikaları oluyor. Yani buna bunu kabulleniyorum, doğru. Ama yani biraz da sanki suç kendimizde var. Ya birikim konusunda cidden çok zayıfız. Ee, yani çok garip bir cüret cüret şeyimiz var. Yani neye cüret edip edemeyeceğimizi gerçekten bilmiyoruz. Halbuki ya bir insanın bir eve cüret edebilmesi bir iPhone'u cüret edebilmesinden daha mantıklı aslına bakarsan. Çünkü bir kere o eve aldın mı istersen satarsın, değerini kaybetmez, ne bileyim kira alırsın bilmem ne, çok mantıklı. Hani cüret etmesi çok mantıklı veya hayal kurması çok güzel veya çok mantıklı ama böyle garip garip şeylere cüret ediyoruz ve mantıklı şeylere cüret etmiyoruz. Şimdi bir de tersten gidelim. Ee, şimdi yine aynı profili baz alalım. İşte o eve cüret etmeyen insanı baz alalım yine. Ee, işte o bir milyonluk eve cüret etmeyen insan. Ee, <clears throat> kendini düşük ekonomik profilde görüyor. Tamam. Peki o zaman mesela bu insana biz gitsek desek ki okey o zaman e, mesela ne yapalım? Harcamalarımızı minimize edelim. Ne yapabiliriz? İşte ilk aklıma gelen şu an mesela işte ikinci el kıyafet örneğin. İşte ikinci el kıyafet bile o kadar böyle abartı bir şey gibi geliyor ki insanlara. Ya işte ikinci el kıyafet alınır mı falan. Niye alınmasın ki mesela? Yani tamam, madem low eco işte düşük ekonomik profildeyim. Bunu kabullendim. E tamam, buna göre yaşayayım ki Allah kahretsin şu durumdan belki kurtulurum yani, değil mi?
Buna cüret etmiyor mesela. Çok ilginç. Ben insanlar ikinci el giysin falan demiyorum bu arada. Yani giyim falan en temel hak, ayrı mesele. Ee, ama mesela yani ama kendin kendini o klasmana koydun. Yani o low, o düşük ekonomik klasmana kendin kendini koydun aslında. Ya ben seni bir yere koymadım. Sen bazı şeylere cüret etmeyerek o ekonomik sınıfta olduğunu veya olman gerektiğini kendin kabul ettin. Ama iş tersi duruma geldiğinde bu sefer de buna cüret etmiyorsun. Bu arada ben hani şey tarafında değilim yani tabii ki. Atıyorum hani tabii ki bir insan sıfır kıyafet <laughs> alıp giymeli. Bu ayrı mesele. Ama hani ikinci, ikinci el durumu işte ne bileyim telefonda da geçerli, bilgisayarda da geçerli. Hani ya ben mesela gariptir. Mesela bisiklet aldım geçenlerde. Ya bisikleti bile ikinci el alırken ailemden şey sorusunu duydum. Niye ikinci el alıyorsun ki? Yani Allah'ın belası demir yani bu. Demir ve iki tekerlek. Hani ben bisiklet yarışçısı değilim, bir şey değilim. Ben sıfır bisiklet alsam ne olur, ikinci el alsam ne olur, beşinci el alsam ne olur? Bu bisiklet yine altı ay sonra mesela bozulacak, her türlü bozulacak ve ben bunu zaten yine tamire götüreceğim. Zaten yine bakımını yapacağım. Hani ikinci el almamla sıfır almam arasında gerçekten inanılmaz bir fark yok. Ve kendi ailem bile o bisiklete gidip iki misli para verip sıfır almam tarafında durdu. Ama yani neden böyle yapıyoruz? Gerçekten çözemedim. Hani o ikinci el bisiklete bile cüret etmiyoruz ama işte yer geliyor. Diyorum ki ya şuradan arsa alalım diyorum mesela. Böyle bir arsa görüyorum bir yerde. Şuradan arsa alalım. Ya arsaya arsaya şimdi para mı vereceğiz? İşte <clears throat> işte hani böyle şeydir ya arsa. Hani bütün paranı bir şeylere harcarsın. En son artanıyla arsa alırsın. İnsanların kafası böyle çalışıyor. Hani ama kimse şunun farkında değil ki yani istediğin kadar harca, harcanacak şey bitmiyor. Yani ve sen o arsayı hiç almayacaksın aslında. Sen kendini kandırıyorsun. İşte aslında bu cüret dengesi temelde cüretle alakalı değil. Bu cüret dengesi konforla alakalı bir şey. Biz aslında cüret değil konforu seçiyoruz. Benim gözlemim bu. Çünkü sen o eve cüret etsen şunu kabullenmiş oluyorsun. Ben para biriktireceğim ve bunu almak almak için çabalayacağım. Alıp almamak önemli değil. İşte <clears throat> işte ben sıfır arabaya bineceğim. Ben sıfır bisiklete bineceğim. İşte sıfır bisiklet nedir? Çok konforlu. Aslında ama bu konforu sen edinmek için iş hayatında yaşadığın o konforsuzluğu bu konfora değişiyorsun gibi oluyor. Bu bir trade yani bu bir takas. Sen o konforu onunla değiştin. Yani iş hayatında canın çıktı. Gittin sıfır bisiklet aldın. E peki değer miydi? Bilmem. Sıfır bisiklete binmek konforlu hissettiriyor. Veya sıfır bisiklete binmek daha insanlar tarafından kabul görür bir şey.
E, okey. Yani o zaman e, sürekli aldığımızı yiyerek, e, günü kurtararak konforlu tırnak içinde bir hayat yaşayacağız mı? Ya da gerçekten o eve cüret edip o evi alamasak bile onun için çabalayıp diğerine nazaran konforsuz ki bence hayatımızda hiçbir şey değişmiyor. Biraz daha az parayla yaşarsak. Bunu kendimde çok denedim, gördüm. Çevremde çok iyi birikim yapıp, yapan bu tip potansiyelli insanlar var. Ve inanın bu insanlar çok para kazanırken bu birikimleri yapmıyorlar bu arada. Yani az para kazanırken de bunu yapıyorlar. Evet, ülkenin ekonomik durumu rezalet. Yani ben gidip işte asgari ücretle geçinip üç çocuk bakan insana da para biriktir diyemem. Bu çok ayrı bir boyut. Ama işte atıyorum işte ortalama insanlar adına konuştuğumu varsayalım. Hani ortalama ekonomik düzlem de böyle sağdan soldan çok kısabileceği şey varken kısmayıp konfor için bu tercihleri yapıp kolay için bu tercihleri yapıp e daha sonra da asıl cüret etmesi gereken şey etmiyor. E çünkü dediğim gibi mesele burada işte cüret değil. Burada mesele kolayı seçmek, kolayı tercih etmek. Ama maalesef gün gelecek hayatımızın bu kadar kolay olmayacağı bir döneme gireceğiz yaşantımızda. Gerek yaş, gerek sağlık gibi. İşte o zaman o cüret etmediğimiz, edemediğimiz şeyler karşımıza çıkacak ve her yaşlı, her e, yaşlı olması bile şart değil. Kendi hayatımızda bile of ya işte üç sene önce şu evi alsaydım, giriş kat diye almadım. Çünkü cüret etmedin ya hani cüret etmedin ya, giriş kat ne ki? Sen üç kuruşa daire alabiliyorken almadın mesela belki. Ve şu an bunun pişmanlığını yaşıyorsun. Veya işte İstanbul'da şeyin geyiği çoktur. Ya şuradan arsa işte Hadımköy'den arsa almadık. Alsaydın abi yani alsaydın, almadın. Çünkü cüret etmedin. Çünkü sana küçük geldi. Çünkü o aslında sana küçük bile gelmemiş olabilir belki. O zaman oranın değerleneceğini bile biliyorsundur ama o ana parayla alabileceğin farklı bir konfor sana ondan daha mantıklı geldi. Ya bu konuşma bir yere varmayacak tabii ki. Yani e, sonuçta bu ikisi de bir tercih. İnsan hayatında yapılan tercihler. Sadece bu dengesizliğin biraz farkında olmak insan açısından, kendimiz açısından. E, ben bunu biraz sorguluyorum. Mesela şu sıralar çok basit şeylerde sorguluyorum bunu. Örneğin işte <clears throat> online abonelikler konusunda sorguluyorum. İşte Spotify'a gerçekten ihtiyacım var mı mesela gibi bir sorgu. Bu bile aslında bu bile bununla ilgili bir şey. Buna cüret etmekle alakalı. Yani bu konforu işte telefondan tık diye o müziği dinleyebilme konforunu bu fiyata tercih etmeli miyim? Yoksa gidip YouTube'dan açıp izlemeli miyim? Alternatifleri var neticede, yok mu? Var. İşte bu konforu bu konforu tercih etmeli miyim? Ya bu tip bu tip sorgular veya bu durumun farkında olmak en azından belki de bir şeyleri yönetmek açısından veya bazen kolayı değil zoru tercih edip ileride mutlu olma açısından önemli. Sadece böyle bir kendimce sorgulama yapmak istedim. O zaman görüşürüz.